Veririm o zaman. Birini Yalçın abi verebilirsin 6x.
Şey lazım bana. 4 ile mini lazım bana. Eserler var elimde.
Tamam. 4 tane mini var abi bak. Ben işaretledim miniyi.
Neredesin sen? O bayağı da gelmişsin lan ben bu tarafa. 2 6 bir lazer bir dipçik var.
Ben silah bulamadım.
Ben size lazım olacakları da toplayayım ya.
Ben toplayayım da.
İşaretledi Veysel şeyi.
Miniyi şuradan bak. Üstüne tıkla çıkartırsın.
Emre bizi izliyor.
M4 bulamadım ya.
Aynen M4 yok.
Mini'nin buraya SLR attım.
Ben bir tane buldum.
8 var abi. KNT varsa verebilirim.
Eyvallah.
6 isteyenler kimler?
SKS var. Bari onu da ben aldım.
Abi burada dikey tutamak var. Alamıyorum. Çantam dolu.
I got supplies. Supplies.
Ben geliyorum abi.
Aynen.
Marked a location.
Dikeyde buldum.
Lazer var. Aldım. Veysel gel al şu 6x'in birini sen. 2 level gaz lazım bana. Al Veysel.
Silah bulamayan varsa DP var abi.
6 level.
I got supplies.
Mermileriyle birlikte.
Al abi, 4'ü bıraktım buraya.
Tamam oraya bırakıyorum.
Parlayan var abi.
DP dedi.
Ha.
Ses aldım.
Botsa ben alabilir miyim? Bir tane Uzi'lik görevim kaldı ya. Dünden bitirdim zannediyorum. Bitmemiş.
Aha.
Uzi var mı?
He.
Gökhan abi aldı.
Bir tane kalmış, bir tane.
Gel Yalçın abi. Yalçın abi. Yalçın abi.
Eyvallah ustam.
Dipçik lazım mı abi? Dipçik de attım.
Yok. Ha dipçik. Dipçik var abi. Eyvallah.
Lazer de attım. 2 level gaz bulamadım ya.
Sen de SLR mı vardı abi?
Gel.
Geldim.
SLR attım abi. Bot var
Burada var.
Geldim abi.
Yalçın abi.
Gel.
Geldim.
Abi SLR'ı markete attım. Yalçın abi.
Yok. Dürbün vereyim dedim. Aa şu botu görev olan varsa alsın. Bir bot daha var burada.
Herkes birer tane alsın abi. En azından KD'leri şey yapmak.
Aa bot burada.
Watch out. Watch out.
Sıfır leş olan varsa alsın.
Nerede abi?
Aa binaya giriyor.
Ben sıfır.
Watch out. Watch out.
Lan şuraya mı girdi? Gel lan buraya botçuk. Aldım sesini. Girmiş binaya.
İki level kaskı alıcıydı önümde. Sıkar var botta.
<laughs>
Araç geldi.
Aynen kaskı.
Tamam.
Toplanın.
İşaret.
Yoldan gidiyor abi.
Bot taklidi yap abi gelsin. Aa gördüm. Durmadı ya.
Adamlar dümdüz gitti abi.
Ulan arkadaş.
Eyvallah abi o zaman.
Abi ikili gezin ha. Aman oyunun başında şey olmuyor. Tekse basar. Değil mi abi o?
Herhalde gidelim abi. Herhalde. Aha.
Yok.
Yok
Okulun orada.
Gitmedi abi.
karşı binaya çıkmıştı.
Okula mı çıktı acaba? Aynen okul çatısında.
Wow.
Yedi.
Okul çatıya çıkmış abi.
Dürbün yok.
Adamlar feci atıyor.
Kaç kişiler abi?
HS 7 biri.
4
Marked a
İki kişiler herhalde ya.
4 ben 3 kişi gördüm ama 4'lerdir onlar.
location.
O zaman dörtlüler abi. HS 7 biri.
Çok yediler. Yediler.
Benim altımda biri var. Bot mu?
3 numara senin yanında.
Allah. Allah bot mu değil mi?
Raşlamış mı sana? Raşlamış mı?
Bilmiyorum abi, direkt bastım. Sıkar var. Bot olabilir yani ya. Yere falan yattı ama. Bot olsa yere yatar mı?
Ya, yatıyor bazen ya.
Yatıyor yatıyor.
Hmm.
Bayılttım birini. Yalnız basman abi çok felaket seriler. Yerimi öğrendiler.
Evet fark ettim.
Burayı öğrendiler abi. Yasin abi bulaştı <laughs> ne yapar?
Abi doğru da kanım kaynıyor. <laughs>
Bu çünkü okul lanetli ya bize abi.
Oraya ne zaman girsek
He ya. <laughs> Ben daha sağa çıkmadım oradan. Ne zaman girdiysem.
Ya okulun orada bir de tablo var ya abi camda.
Hı hı.
Onu sürekli adam sanayım.
He gördüm az önce. He gördüm.
4 numara yalnız kaldı.
O tablonun olduğu yere gitti. Of, çok felaket sayılar ya. Şu an bana yöneldiler abi, camdalar.
DP'yi ödünç alabilir miyim?
Geldim yana bayağı ben.
Bir dakika abi. Bir dakika abi. Şimdi DP aldım şuradan ödünç. Çıkar o kafanı orada. Burada. Oh, aldı beni. Yani abi.
Geliyorum abi.
Ben cover'dayım abi.
Bir baygın.
Çok, çok güzel abi.
Arkadan da geldi.
O bota benziyor ya arkadan.
O aradaki bot abi, onu boş verin.
Bota benziyor. Oo bot. Bot olmayabilir ha. Binanın içinde.
Watch out!
İki tane abi orada. Bir binaya dördümüzün bir bina alması lazım ya.
Öbür tarafa da bakıyorum.
Şu büyük binalara gidelim mi Yalçın abi, ne yapalım?
Olur abi.
Abi oradan şey alma, eğim alma Yalçın abi. Burayı biliyorlar şu an.
Hmm.
Biri çaldı şerefsiz önümdeki ya.
Bunlar buradan çıkmaz Yalçın abi.
Çıkmaz çıkmaz.
Geri geri gidelim abi, yavaş yavaş abi, hiç uğraşmayalım. Abi o bina avantajları. Atıyorlar abi. Bak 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 bak, mina atıyor şerefsiz de.
Abi adamlar. Helal olsun lan adamlara.
Beni hemen altı atıyor ya.
Dürbün yok ya. Dürbün bir de 2x var.
Gel.
Kör oluyorum böyle.
Gel vereyim.
Büyük abim birini alak da Yalçın abi, bekleyek bunları ya. Bunlar şimdi biz geri çekildik ya. Basabilirler.
Ha şu eve çıkıyorum ben.
Watch out!
Tamam abi, ben de geliyorum. 2-2 çıkak olmazsa.
Bunun ikisi çok geride ya. Düşürse sıkıntılı.
Şuraya geçmiş abi.
Marked a location.
Biri orada, biri de burada abi.
Marked a location.
Aslında yer değiştirmek her zaman çok iyi abi ya bu oyunda.
Biri gene ha, çatıya çıktı. Diğeri de çatıya çıktı. O ne cesaret lan öyle zıplayayım.
Çiğ yedi bir tane.
Çok güzel vurdun abi bunu. Çok güzel.
Kask da yok onda biliyor musun? İyi oldu. İyi oldu.
Abi şık bir bina olsa
Bir seviye varmış kask.
HS7. Son mermi HS attım oradan.
<laughs> Yapma.
Oradan bakınca görünmüyorum oğlum. Ya bunun bana kastı mı var ya? <laughs> Nereye gitsem bana vuruyor bu.
Senin mi baydı gene?
Yok baymanı da arka köşeden sıkıyor abi ha bak. Arka köşe var ya üstteki şey giriş mi derler kapıdan.
Hı. Gökhan şurada 4x var.
Watch out! Marked an enemy's death crate.
Geldim. Tamam tamam gel bana. 2'ye 4 alayım. Hiç var ama silah var mı? Alan gelir ya. Gidelim mi?
Abi gidelim. Abi gidelim. Adamlar inat ya.
Aynen.
Biri arabada AFK kalmış abi, bir dakika.
Çok yaklaşma neyse bak.
Abi sprey atsanız abi. Binaya sprey atsanız abi.
Bir saniye.
Watch out!
3x var orada. Abi yapma be.
Hadi be. Nasıl düşürüyor oradan ya?
Power'da mısın Veysel?
Abi nasıl yapalım? Bir saniye.
Power'da. Power'da. Gelemezler ya kolay kolay.
Geliyorum.
Yapma ya. Sis attım ya.
Hadi be.
Şüpheliyim abi ben bu adamdan. Böyle vuramaz yok ya.
Gel gel alan geliyor gel. 300 metre var. Gelin gelin.
Abi öyle de. Orada 3x var ha Gökhan, ağacın dibinde bak ha şurada.
Aldım aldım orada.
Watch out!
4x var az aşağısında. Ya ne binaymış be.
Aldım onu.
Herifler çöktüler binaya.
Oraya giren çıkmıyor daha Yalçın abi.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Direkt basacağız aslında var ya böyle şeylerde azdan az çoktan çok.
Atladılar atladılar. Atladılar. Abi bu sefer alırız. Atladılar.
Adamın birini aldım da bayıltıyor.
Geçiyorum ben.
Öldürdüm. Adamlardan birini öldürdüm. Adamlar.
İki kişi mi kaldı?
O arabanın oradakini mi aldın? Evet, o AFK'ydı ya.
Evet.
Onu bayılttım da yere kaldırmışlar.
Yok yok arabayla gidiyorlar. Gidiyorlar.
Arabayla gidiyor.
Arabayla gidiyorlar.
Gittiler.
Hadi be.
Bir kişi baydım.
Al lan şunları. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu lan? Kaçtı mı o adi herif?
Kaçtı.
Kaçtı.
Yapma ya. Arabadakine sıkamadık bakalım.
Mermim bitti hazır ya.
Bayağı da vurdum ya.
Ya sen ne diyorsun?
Ben şunun lootuna bakmam lazım.
Ne vurduk? Ne vurduk adamları?
Mermi bitti abi. 90 tane şey sıktım ya. Mini mermisi sıktım. Arkadaşlarını sattı.
Dikkat et, belki pusuya yatmış olabilir.
Hmm.
M4 var abi bunda. 4X var.
Uzatmalı şarjör çıkmadı hiçbirinde ya.
Kit yok işte. Kit yok. Kit olan var mı fazladan?
O alan sıkıntı.
Abi kit attım.
Bende 3 tane var. Gelin.
Kit attım abi.
Watch out!
Bir tane tamam.
Ben araç varsa bakıyorum şu kulübeye. Yoksa bu alanı götürecek bizi.
Alan dibimizde ya.
Ya da koşacağız.
Tutarsınız abi ya. Tutarsınız ya. 1 dakika 30 saniye var.
900 metre var ya.
Tamam 1 dakika 40 saniye var öbür alana da.
Hadi gidelim, alana gidelim.
Girdim gülüm girdim.
Diyoruz abi. Yalçın abi sağ, şey yapma da abi. Dikkatli git de yatmasın bir yere.
Bak ha, etrafa bakıyorum abi. Arabayı görsem zaten anında duracağım.
Yok tepe arkası falan yapabilir araba ya, o yüzden dedim.
Hmm. Gel abi. Gel abi. Ya, drop'a doğru gidelim.
Watch out!
İyi ki girmedik var ya. Nasıl bir ev ya?
Abi girdi abi çok şey yani avantajlı, çok avantajlı olacak.
Hmm.
Yüksek ya.
Evet.
Her katını görüyor yani adam.
Ama yalnız iyi gördüm ya. Kaçarken giderken aldım, diğerine de bayağı vurdum.
Ben de zaten yanındaydım ya. Oraya doğru koşuyordum ben de.
O birine baymasam basıp gidicilerdi ya.
Lan şurada mı? Aha burada bir Renault var. Aha burada. Buraya bırakıp.
Burada abi burada.
Geldim.
Tepeye alıktır büyük.
Aha buraya bırak buraya.
Watch out!
Neredesin lan?
Oğlum benzini bitmiştir, tüymüştür o.
Olabilir. Evlere de girmiş olabilir, yan evlere. Şurada araba var.
Watch out!
Bir dakika abi. Bir dakika.
Bombayı sen mi çektin abi?
Ben attım abi.
Tamam.
Hareket eder yani en azından.
Ne oldu oğlum? Pişt ne demek lan? Babaya pişt denir mi lan? Silleye vurdu mu deviririm sana. <laughs> He.
Şu ana giremedik bir türlü.
Bilmiyorum ki. Bak başlat yazıyor yeşilde. Tıkla. Ama internet istiyordur.
İnternet istiyor.
Tamam. Ben bitirdikten sonra oynarsın.
Yok, internet istemiyor ki.
Sen bitirene kadar o çocuklar ölür ya.
Tamam. Devam et. Hı. Sabahtan akşama kadar oynuyorlar abi. Yeter.
Bunlar 3 kişi miydi abi?
Mustafa Usta gel.
4 kişi.
O zaman
Gökhan bize doğru yaklaşabilir misin? Şey var. Jeep var.
abi Gökhan servis.
Gel gel.
Ha.
Sen gel abi. Gökhan bize doğru yaklaşsın. Ha şu Jeep'i alalım.
Ben alana geleyim. Alana girelim.
Tamam.
O direkt giriyor zaten abi onlar.
Tamam. Tamam gir alana.
Gerçi jip lazım olacak.
Tamam.
Lazım olacak.
Fazla adam kalmadı ya.
10 kişi. Oo, 3, 2 kişi biz. 3 kişiyiz. 7 kişi kalmış.
Ha, 6 oldu.
Bir AVM bulamadan oyun bitiyor ya.
Lütfen fazla yaklaşmış dedim. Yaklaşma.
Seyfi ortalayın bence abi.
Ne alan bize versin.
Zorlanmayın sonradan.
Alan bize versin.
Zirveyi alıyorum abi. Almayıplarsa. Solda adam mı gördüm? Şurada.
Watch out!
Yok abi. Ya ben göremedim. Ya ben derken.
Evet adam ben gördüm abi ya.
Önümüzde var.
Maşallah. Münferit abi bir, ben iki abi. Daha bak adam aşağıda.
Watch out! Watch out!
O da evlere bakıyor daha. Aşağı evlere bakıyordu.
Lan adamı. Zehra. Gördüm.
İşaret.
Şu ağaç dibi.
Marked a location. Marked a location.
Tamam. Geliyorum oraya doğru.
Araba geldi.
Araba geldi. Araba geldi. Yapma be. Lan nereye kaçıyorsun? Oğlum adamınız düştü lan. Nereye kaçıyorsun?
Öldürdüm abi o düştü.
Allah.
<laughs>
Lan nasıl adamlar ya?
Kamil'de M249 var abi, alacaksanız alın.
Drop düşmüş o.
Drop'a geldi onlar. Drop'a geldi onlar.
Ağaç var bak.
100 var.
Alıcı avı.
Yok abi.
Avı alayım ya. Ben alırım.
Bunlar nereye gitti abi? Eve mi aldılar?
Abi bana uzatmalı şarjör olan yok mu ya? Bir tane. Yarım.
Aa burada var abi loot'ta. Loot'ta yok mu? Dur vereyim abi gel.
Yok. Loot'ta yok abi. Fazlaysa ver ha.
Gel abi gel gel gel. Tamam abi gel şuraya.
Adamlara bakacağım. Aşağıdan. Şeyci atıyor.
Aşağı evlerden atıyor.
Buraya gel abi. Buraya gel abi. Benden tarafa gel. Abi benden tarafa gelmen gerekiyor.
Geliyorum abi.
Abi benden. Ha tamam.
Tamam abi sakin. Sakin abi.
O aşağıdakini aldım ben ha.
Yo almayıksın. O atıyor abi.
Bu başka. Bu farklı.
Evden atıyor evden.
SKS.
Kitim var değil mi abi?
Var abi var. Loot'tan aldım. Dürbün isteyen var mı abi? 6x var. Şey aldın değil mi abi şarjörü Yalçın abi?
Aldım aldım. Eyvallah, Allah razı olsun.
6'yı aldım ya. DP'yi aldım ya.
Al abi 3x, 6x, yan nişangah.
Bu adam nereden attı ya? Bu adam nereden?
Evden attı Yalçın abi evden.
Evden göremez orayı ya.
Bir dakika şuradan bir yerden yere mi yat?
Yok abi aynen. Yok abi.
Aa buraya bir yere yatıyor o
Bak şu taraftan.
Watch out!
zaman şuraya bir.
İstikameti buraydı abi.
Watch out!
Ben buradan duydum seni.
Marked a location.
O zaman yatıyordur abi dikkat et.
Evet atıyor. Evet. Ama bu aşağı bu atanlar. Ha. Abi şey. Şu tarafta bir yerde.
Watch out!
Ağaç. Ağaç.
Hangi ağaçta?
Şurada Yalçın abi.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Zaten
Şu ağaç abi.
Onu aldım.
headshot yedi benden.
Şu ağaç.
Aldın mı? Tamam. Aldın mı? Tamam. Aşağı bakıyorum ben.
Bir kişiydi burada, aldım.
Aşağı.
Abi aşağı kaldı. 3 vs 3 kaldı.
Bayıldı yalnız, arkadaşı var. Ha.
Dur abi aşağı aşağı.
Şurada abi bu. Bu şurada bu.
Abi geliyor. Yalçın abi sağ taraftan doğru yukarı çıkıyorlar abi.
Marked a location.
Niye göremedim?
Biraz aşağıya bak Yalçın abi. Evlerin biraz üstünde.
Ha gördüm tamam.
Abi sen o ağaçtakini kes
O iki ağaç
Tamam tamam gördüm.
Gökhan abi. Ağacı darla.
Burada.
Watch out!
Bizi arkalayacaklar.
Gördüm.
Ben göremiyorum orayı.
Watch out!
Of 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 of.
Gördüm.
Bas spreyi Yalçın abi.
Kardeş öyle atma ya.
O kadar sabit durursan bok gibi kalır.
Yani.
<laughs>
Bir kişi kaldı abi şu kayanın arkasında.
Watch out!
Canını yiyeyim seni.
Burada AVM atıyor.
AVM mi atıyor?
Nasıl AVM vurdu adam ya. Helal olsun. Aa şurada ağacın arkasında.
Watch out!
Şurada.
Abi yapma.
Lan bir kişi de burada. Bir kişi de burada.
O işte saklanan abi. Bunu alman lazım Yalçın abi.
Bura tamam.
Şimdi
Bir kişi kayada kaldı.
Sen yanıma gel abi.
Gel bu tarafa gel abi, bu tarafa gel. Bu taraftan al abi.
Benim öldüğüm kayada kaldı.
O işte abi, o şey yapan.
Tamam Gökhan.
Tam benim öldüğüm.
Karlı karlı.
Bura. Bura tamam, oraya geliyorum abi.
Yok, o parlıyı aldım, bitirdim.
Tamam.
Bir kişi kaldı abi.
Bir tek o. Karlının arkadaşıymış, bayıldı dedim ya.
Bir saniye. Hmm.
Aynen abi.
Hepsi ayrı takılmış demek ki. Şu yedek enerjiyi de içip ben rushlıyorum abi. Yapma be. Erken bastım. Gökhan adamları göremiyorsun değil mi?
Benim öldüğüm yerde tam benim öldüğüm yerde ağacın dibindeydi. Benim öldüğüm yerde de
O yatar ya.
Şimdi yer
oynamadıysa.
İngilizce oyun.
değiştirmiş de şu AVM'yi alamadık ya. <laughs>
İngilizce oyun. İngilizce öğreniyorum.
Alan çıktı ondan geliyordur.
Aha gördüm abi.
Ben de gördüm.
Aa gördüm.
Yedi bir tane body shot yedi.
Göster kardeş.
Onun pili bitti daha.
Abi 4x yatacağım.
Hadi bir açık. Hadi bak bakıyor. Hadi bakıyor.
Bir dakika abi, ben göstereceğim sana şimdi.
Sis attı yan tarafa. Sis attı yan. Çıkacak yan tarafa doğru. Öbür adamı nerede acaba işte?
Ya çatıya oraya bitti bitti, bir tek o kaldı.
Öbür adamı nerede?
Tek kaldı tek abi.
Aa bir tek o mu kaldı? Ulan öyle desene ya.
Hı.
Öl.
HS 7 aldım.
Rush.
<laughs> Zaten headshot dediydi.
Aynen abi, 2 headshot yemiş oldu.
Bir AVM bulamadık ya oyunda.
AVM aşağıdakinde vardı aslında da abi işte zaman şeyi vardı.
Son adam kalmış.
Lan ölmeseydim iyi puan olurdu ya.
Yo şu anda da üçüncüsün Gökhan.
Aynen abi ya. Yok gene iyi verir ki abi, sen zaten birincisin şu anda.
Aynen öyle. Yok yok üçüncü olarak görür onu.
Bu sezon Yalçın abi benim bu sezonun ilk win'i abi.
Ciddi misin?
Vallahi abi win alamadık hiç.
Sen dün gelseydin ya.
Pezevenge baksana abi, haritayı yemiş komple.
10 kişilik hasar vermişiz ya şuna bak.
9 verdi. 8 kişilik hasar da ben vermiştim Yalçın abi.
Aynen.